Dün çok güzeldi ya. Dün Yağmur'la inanılmaz eğlendik. Bugün o vlogları düzenleyeceğim. Hepinize günaydın. Vlogumuz muhtemelen bitmiştir. Yeni bir vlogtur. Umarım yani artık ortası değildir bir şeylerin. Hep kopukluk olduğu için. Dün bayağı gezdik, bayağı eğlendik. Hiç yapmadığımız birkaç bir şey yaptık. Hani hiç gitmediğimiz mekanlara gittik. Yeni mekanları öğrendik. Çok güzel postlar çekindik. Instagram'a gönderdik. Yağmur fotoğraf attı, Reels attı. Ben aynı şekilde fotoğraf gönderdim Instagram'a. Bayağı beğendiniz onları da. Hepinize teşekkür ederiz. Instagram hesabım 36.000 oldu bu arada. Vlog kanalından daha büyük. Yani bunu da teessüf ederek sizlere söylüyorum. Pazar günündeyiz. Kendime kitap almıştım ben. Olgunlardan çok güzel bir olimpiyat kitabı. O kadar, sizler de zaten yine buradasınız. Evet. Nura yükseldim ben. Selamlar. Niye böyle ışık güzel? Hı? Parlıyoruz bir. Hayırdır? Ne oluyor? Hı? Yakışıklı olmuş Tunç Beyciğim. Günaydın hepinize. Haftanın başındayız. Vallahi mutlu muyum, değil miyim? Yine boktan saçma sapan bir haldeyim. Geçen biri yorum yazmış kanala. Sen de hep dert yumağı mısın? O tarzda bir şey demiş. Vallahi arkadaşlar biz her şeyi burada paylaşıyoruz. Ben ağlayınca da paylaşıyorum, gülünce de paylaşıyorum. O yüzden olan şeyi izliyorsunuz. Yani olmayan bir şey de oluyormuş gibi göstermenin bir manası yok. Aslında öyle yapmam gerekiyor değil mi? Hani sosyal medyadayız ya. Böyle hep güllük gülistanlık şeyler göstermek gerekiyor. Neyse bugün çok fazla işim var. Gece 4.30 gibi yattım. Sabah 7.30 gibi uyandım. Vallahi hiç böyle hevesim yok, halim de yok aslında. Ama çok işim var dediğim gibi. Bugün onları halledeceğim. Kayıt yapacağım. İngilizce çalışacağım. Bakalım yani yoğun bir gün beni bekliyor. Annem gibi dışarı hastaneye gittiler. Ya dışarı gittiler de sen keşke dışarı gitseler. Hastaneye gittiler. Babamla birlikte. Ablam işe gitti. Ben de klasik yalnız evde takılmaca yani. O şekilde arkadaşlar. Durumlar böyle. Size de haber vereyim istedim. Ben gidiyorum, çalışıyorum. Bugün konuşma kaydı da yapabilirim. Yani bir şeyler yapacağız ama bakalım yani sıralaması artık güne göre şekillenir. Selamlar, hoş geldiniz. Yine bir DGS videosuyla birlikteyiz. Çok uzun süre oldu. Aslında DGS'ye dair. <clears throat> Selamlar, hoş geldiniz. Uzun süre oldu.
Gelmiyorum ha.
Efendim?
Gelmiyorum ben.
Tamam, gel. Selam. Nereye gidiyorum? Yağmur arkadaşlar. Geçen hafta Tunç dedi birlikte çiftliğe gidelim dedi. Çiftlik Atatürk Orman Çiftliği. Orada kokoreç yemeyi çok seviyorum. 2 haftada bir zaten arkadaşlarımla giderim. Geçen en son İlkan abiyle gitmiştik. Neyse Yağmur'la gideceğiz bugün. Dedi üzerine bir şey al. Akşam soğuk olabilir. Şu an hava bayağı sıcaktı. Ben balkona çıkıp bakıyorum. Geçen onu da İlkan abiye dedim. Dedi ki oğlum yani çok yaşlı dedeler gibisin. Bakacaksın hava durumuna, ona göre çıkacaksın. Yok dedim. Ben balkonuma çıkıp bakıyorum. Şimdi Yağmur almaya gidiyorum. Oradan birlikte çiftliğe geçeceğiz. Bir yandan da Reels yapıyorum arkadaşlar. İzlersiniz. Şimdi ufak tefek eklemeli bir şeyler koydum. İnanılmaz trafik vardı ya. Yani öyle böyle değil. 20-30 dakikalık yol oldu bana bir saate yakın. <laughs> Biz normalde 6'da buluşacaktık. Ya ben 6'da Yağmur'u alacaktım. Şu an 6'yı 25 geçiyor. Ben geciktim. Yağmur da şimdi ufak ben gecikince tabii kız doğal olarak başka bir işe başlamış herhalde. Ya da annesine mi yardımcı oluyor? Bir şey yapıyormuş, tam anlayamadım ama onu bekliyorum. Gelirse birlikte gideceğiz. Ya benim az önce Instagram'da bir 100 mü 150 mi ne takipçi?
Ne oldu?
Vlogdayım. Bir şey anlamadım. Diyecek misin bir şey? Biz yemek yemeye gidiyoruz biz. Şişko aç.
<laughs> Açsana. Ay. Bir an şey sandım, Davut Güloğlu katula katula sandım. <laughs> Gülüyorum ula katula katula. Bir sözümü geçiremedim Karina.
Herkes
Falan o kadar yorgundum ki bunu nasıl örtbas ederim diye düşündüm.
ne kadar güzel.
Ama camı artık açmamız lazım.
Açalım evet.
Eriyorum şu an.
Bence de. Nereden gideceğime bakmayayım. Biliyorum.
Artık bu... Ya bak.
Efendim baba.
Saçımı yıkadım da.
Ne balığım ben saçını yıkamışsın. Biraz ıslak. Ne gülüyorsun ya? Allah Allah.
Komik söyledim o yüzden.
Niye?
Parlatıcı falan sürdüm. Ben hayatımda seninle tanıştığımız günden beri ben hiç parlatıcı sürmedim.
Boş ver canım. Gazi Mahallesi zaten.
Sürmedim.
Niye?
Aynen.
Yok, güzel olmuyor.
Ben de çok...
<laughs> Bekle bekle, yanında yürüyeyim. Güzel çıkmıyor öyle. Yanına yürüyünce güzel çıkıyor.
Şurası keşke telle çevrili olmasa.
Yanına otur sevgilim sen de. <laughs>
Ya şunlar niye şurada ya? Çekme onu. <laughs> Ay iğrenç.
Geldik şimdi, ben de sandalyeyi şöyle tutuyorum. Tutamıyorum, gösteremedim size.
Bakayım mı?
Bir kolumu geçireyim öyle. Bir az önce niye buralarda değildi o zaman?
Ben şey yaparım kesin.
Ha.
Adım Yağmur olduğu için baş harfim Y, o yüzden Y'ye gireceğim.
Ya şey kaçırmışız arkadaşlar. Çalgı çengi işi varmış. Şimdi biz ne yiyeceğimizi bir kararlaştıralım.
Çalayım mı sana?
Çal çal. Sen olsaydın şimdi çaldırıp para verirdim.
Kakarek.
Tamam, biz siparişlerimizi verelim gelelim.
Heh, kuruyor gibi yok. Tam kuruyor gibi yapacağız böyle. Ben videoya koyacağım ki. Tamam. Şimdi Yağmur yemek yiyor. Ben telefonunu aldım. Yolda sordu da ben soruları algılayamadığım için cevap veremedim. Dedim bir duralım. Düzgünce yani düşüneyim, söyleyeyim. O yüzden telefonu bende. Ben de kendi telefonumdan cevaplayacağım. Biraz böyle izleyin. Şöyle yani Yamo'nun yarısı kulağa çıksın yeter. İlişkinizde en sevdiğin etmen ne? İlişkimde en sevdiğim etmen aslında şu. Yağmur da ben de yani kendimi öyle zannediyorum. Biz duygularımızı yansıtabiliyoruz. Dolayısıyla Yağmur eğer özlediyse yansıtabiliyor ya da gerçekten bir şeye mutlu olduysa yansıtabiliyor. Şey gibi düşünün. Ben
Ama uzaktaysak da çok sıkıntılı bir şekilde <laughs> yansıtabiliyoruz.
Evet ya, yani bazen de kötü gidiyor. Ya biz sizinle yakın olduğumuz zamanda, fiziksel olarak yakın olduğumuz zamandaki görüntüleri koyduğumuz için siz hep çok olumlu, çok süper gidiyor sanıyorsunuz.
Yani bizim de aslında tartıştığımız noktalar oluyor.
Ama anlaşamadığımızdan dolayı tartışıyoruz. Yani tartışacağımız için değil de iletişim kopukluğu oluyor falan filan.
Hı.
Neyse, benim en sevdiğim etmen şu ki de neyin ne olduğu gayet açık oluyor. Yani Yağmur bir şey üzüldüyse belli ediyor. Ben bir şey üzüldüysem, ben biraz tripkolik bir insanım. O yüzden direkt belli etmesem de işte ufak ufak trip ata ata belli ediyorum. Yani Yağmur da tanıdığı için beni artık anlıyor. Ha diyor, bir sıkıntı var falan. Neyse, kısacası her şeyin düzgün bir şekilde yansıtılması. Sevgi dahil, üzüntü dahil. O yüzden ben bir şey yaptığım zaman olumlu mu oluyor, olumsuz mu oluyor bunu rahatlıkla anlayabiliyorum. Şey gibi düşün, hani makine öğrenmesi gibi. Makine öğreniyor. Mesela olumsuz bir şey, tamam abi bunu yapma diyor, hop. Dolayısıyla bu eğri böyle sürekli daha iyiye doğru gidiyor. Umarım hep de öyle gider diyelim. Yani ilişkimde en sevdiğim etmen her şeyin net olması. Tunç abi YKS öğrencilerini derece yapanları mı takip ediyor sadece, yoksa arada bizim gibiler de var mı? Oğlum bizim gibiler ne lan, yerim size. Öğrenci ve takipçi olarak takip ettiklerinden bahsediyorum. Boy kilo ya hep soruyorsunuz. Bak Tunç Hoca'nın boyu kısaymış yazmış. Ulan sanki devlet sırrı saklıyoruz da ben boyum uzun falan deyip saklamışım da.
Biz o gün şey konuştuk ama ben de Tunç'u ilk defa videoda gördüğümde 1.80 falan zannediyordum.
Ya bunu herkes diyor. Ertan Hocalara gittim. Ertan Hoca kapıyı açtı. Şöyle bir oldu. Bu ne lan dedi, küçük bir şey geldi. Bu niye bu kadar minnak?
Bu niye bu kadar minnak?
Diye bir video vardı ya, öyle dedi resmen yani. Ben bu tepkiyi hep alıyorum ya. Yayın evine görüşmeye gidiyoruz. Adam diyor. Şöyle bir bakıyor. Hocam diyor.
Hep oturduğu için bunlar.
Hocam.
Hani başka bir sebepten değil. Hep oturduğu için. Siz onu öyle gördüğünüz için.
Neyse yani ben kısa, küçük, çelimsiz, zayıf birisiyim. Hangi kişilik özelliklerinden hoşlanırsın? Kişilik özelliği ne? Çık cevap veriyorum.
Ben bilmiyorum. Bak şu çok önemli.
Batuhan'ın falan.
Ben dostluğunu satan bir arkadaştan, ki ona arkadaş denmez, nefret ederim. Ben bundan dolayı çok kazık yemiş, çok da canı yanmış bir insanım. Eğer
Buradan bana da mı şeyler?
ne alakası var?
Gerçekten sevmiyor. Kendisi yaşamasa da sevmiyor. Benim de bu tip bir olayım var. Ona bile benden daha çok sinirleniyor mesela.
Ya şöyle söyleyeyim, müthiş bir zor zamanınız oluyor. Hani herkes bunu biliyor. Bir arayıp da abi bir ihtiyacın var mı demiyorsa. Başka bunu çok soruyorsunuz. En sevdiğin anime, dizi, film, sebep. Tunç abinin en büyük korkusu. Ya bunu şey de sordu, Anıl da sordu. Benim korkum.
Anlaşılmaması gerektiğini. Sen niye bana laf sokuyorsun?
Sen de bana yaptın, ben de cevap verdim.
Hayır. Köpekten yeri geldiğinde korkuyorsun yani.
Ya niye korkayım? Yeri gelince her şeyden herkes korkar. Yeri gelmiş korkacaksın tabii. <laughs> Allah Allah. Lisede sevgili sorunu üniversite sınavı açısından ek olarak sizleri seviyorum. Hangi aktiviteden sonra koko gömmek daha çok sarıyor Tunç Hoca'yı? Bence halı saha sonrası. <laughs> Bu arada doğru, güzel cevap.
Tunc'un ben halı sahaya bir kez gittiğini duymadım.
<laughs> Ben halı sahaya çok gidiyordum. Kendi binamızda her hafta gidiyorduk. Artık gitmiyorum. Top oynayacak arkadaşım da yok. Top oynayan arkadaşım da yok.
Yok. Böyle kiralanan işte 15 lira verip de topluca takım oluşturup girdiğimiz bir halı saha mı?
Tamam işte ona gidiyorduk.
Ha.
Evet işte aylık, işte haftalık parasını gidip verip oynuyoruz.
Demek ki benden çok çok önce bir şeydi.
Yani lise zamanında falan kaldı. Ya kendi kramponlarım falan var, öyle söyleyeyim.
Ama üniversitede falan çok yapmadık galiba.
Yok. Sizi birbirinize çeken şey neydi? İkiniz için de soruyorum. Hadi bakalım.
Yapısı ne oluyor orada ya?
Biz öyle bile tanışıyor olsaydık mutlaka çok iyi arkadaş olurdum. Çünkü Yağmur çok iyi bir arkadaş. Her şeyden önce. Geçen de biriniz şey yazmışsınız. Biriniz diyorum ama izleyenler alınmasın, biri diyeyim.
Ya.
Kanka gibisiniz ya falan böyle.
Aa, bana.
Hani şey küçümsemiş, eziklemiş birazcık.
Bana ama çok iyi cevap vermemiş mi?
Bunun nesi kötü? Ne güzel lan işte.
Geri gel.
Ben kızı da beğensem Yağmur'a diyorum ya kıza bak diyorum ne güzel. Yağmur diyor bak mesela oğlan çok yakışıklı. Niye yani her şeyden önce
Ya bizim o tip şeylerimiz yok yani.
kıskançlık.
Bunu paylaşmasan bile hani en azından bir kız arkadaşın olduğunu söyleyebilirsin diye.
<laughs>
Aslında siz çok sonra öğrendiniz bizim sevgili olduğumuzu.
Evet. Siz 1,5 yıl falan sonra öğrendiniz.
O yüzden o noktalarda kıskanıyordum. Ben hala da söylerim mesela YouTube takipçilerine çok büyük sevinirim. Atar bana ama Instagram takipçisinin arttığını bana atınca ben bir ha güzel falan <laughs> ha güzel falan yazıyordum ama artık
Instagram'ı takip edelim. Şuradan. Neydi ki sorumuz? Biz yine böyle kendimiz aldık sazı elimize de. Yapma yapma. Ben de o yüzden böyle konuşuyorum. Yarım saattir bir şey var alamadım böyle yapıyor. Yemeği en sevdiği tatlı vs yapmayı en sevdiği tatlı. Bir, ben tatlıyı bırak omlet bile yapamadığım için.
alacalı kek.
Alacalı kek mi benim yaptığım? <laughs> Onu yapıyormuşum.
Kakaolu olan onu yapıyor ama anne yardımıyla.
<laughs>
<laughs> Ya öyle yapınca bir şey olmuyor.
Orayı kırpacaksın sen.
Yine kırpardım zaten.
Bir nefes aldım arkadaşlar.
Yemeği en
Yamo ablanın keşke olmasa dediği huyları var mı? Varsa üçünü söyleyebilir mi? Ya mutlaka herkesin keşke olmasa dediği huyu vardır.
Aa, söyle aklına gelen. Bazen kendisini çok küçük görüyor.
Kendini çok beğenmesi. <laughs> <laughs> Ben de çok beğenmek istiyorum. Işık yandı. Ne güzel şu ışık bakın.
Küçük şeylere bazen çok takılıyoruz.
Evet aslında bu bize çok etkiliyor.
Ve birbirimizi sürekli bir noktada işte poposundan ittirme ihtiyacı duyuyoruz.
Evet bu oluyor. Arkadaşlar videoyu beğenip
Doydum da daha demin onun sesi çıktı.
paylaşmayı lütfen unutmayın. Biz şimdi saat 8 oldu. <laughs> Döneceğiz. Bir Yağmur'la
Girmediğimiz bir parka gireceğiz donduş alıp ama önce.
girdik işte burası. Bu kadar zaten park. Ha oraya mı gireceğiz?
Evet.
Ha tamam. Tamam öyle yapacağız.
Yoksa hani burada oynamak istediğimden falan.
Şimdi arabaya şu sandalyeleri
Ya Melike gibi otursam beni de kaldırırlar mı? Hani güvenlik gelip Melike'yi kaldırmıştı ya.
kaldırırlar. Kaldırmalarına gerek yok. Zaten orası komple yıkılacağı için biz kaldırırız. Şimdi biz <laughs> arabaya eşyalarımızı koyalım şu sandalyelere.
Ay.
Gideceğiz. Dondurma alacağız. Bir de dondurma yeriz. Yağmur'u 9'da eve bırakmam gerekiyor. <laughs> Gel hadi gel.
Çok güzel.
Gel dokunma. Herkes dokunuyor onlara. Sil ellerini.
Ne yemin ederim annemmiş gibi davranmıyorum.
Geçen vlogda da babam mısın diyordu. Şimdi annesi de olduk. Yağmur dondurma istemişti. Onların evinin orada yiyecektik ama zamanımız çok kalmayacağı için buradan alıyorum. Şöyle değişmiş kutuları ya. Böyle değildi avuç dondurması. Hadi alalım. Ne kadarmış? Ya arkadaşlar biraz kötü olacak. Ben aslında söyleyip söylemek arasında da kalmıştım ama sizce ben kokoreç yedikten sonra eve gelip camış gibi burada uyuyup ve buraya kadar her şey normal yani gayet güzel yemeğinizi yiyip gelip uyuyabilirsiniz ama dişlerimi fırçalamadan uyumuş olabilir. <laughs> Yani kokoreç yiyen arkadaşlar bilirler. Yemeyenler de bilir aslında da yani çok rahatsız hissediyorum şu anda. Keşke fırçalayıp yatsaydım ama çok uykum vardı. O yüzden ben şunla böyle tüm macunu üstüne sıkıp bir köpük köpük yapıp bir dişlerimi fırçalayıp geleyim. Ya ışık ne kadar güzel. Allah Allah, ilk defa yakışıklı görüyorum kendimi ha.